Reco, ne yapıyorsun? Nasılsın?
Tamam.
İyi misin? Nasıl gidiyor?
Aslan Reco, ne yapıyorsun?
Tamam. Dükkana gidelim ya.
Mal bırakmaya mı? Ne topladın? Gel bakalım. Tatar, ne yapıyorsun aslanım benim? Oo, nevale sağlam.
Yok.
Tenekeler karışık mı?
Plastik teneke. Güzel.
Adamsın kanka. Peki bir şey diyeceğim. Senin bir matematiğin var. Burası totalde kaç tutar?
Burası yüz altmış, yüz yetmiş.
O civarda.
Ha.
Ya. Görüyorsun değil mi?
Helal olsun. Ekmeğin peşinde gücünde gerçekten yani takdir ediyorum Reco'yu ya.
Aşkım senin çantanda e, para var mı?
Var.
Nakit.
Evet evet var.
Nakit varsa Reco'ya harçlık getirir misin?
Güzel. Ha, makine getirdin mi?
Makine mi? Kanka ben gündüz gelmiyorum. Geçen getirdim iki üç gün önce. Sen yoktun burada. Ama söz veriyorum seni tıraş edeceğim. Delikanlı sözü. Tatar. Ne yapıyorsun lan? Gel seveyim seni.
Güvenlik de var da güvenlik.
Ne yapıyorsun bakayım? Dontişim. Bulu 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 bulu.
Aslan buradadır.
Biliyorum birkaç gündür buraya takılıyor. Niye?
Bundan gelecek. Aslanın iyi dostu maşallah.
Geldin mi? Ah Recep ah. Toparla toparla güzel. Kendini toparla. Ver aşkım. Nakitlerin hepsini ver ya hatta. Kaç para var?
Reco'cum. Hakkını helal et. Bu kadar var, bu kadar veriyorum.
Allah razı olsun.
Seni seviyorum. Allah'a emanet ol.
Recep bak yengen seni seviyor. Diyor ki bizim bir gün bana gelsin misafir olsun sana diyor sarma sarayım.
Evet lütfen ne istiyorsan.
Geleceğim mi?
Sözleri.
Ne zaman istersen.
Söz mü?
Ne zaman bir gün alalım.
Vallahi.
Hatta ben gelip seni alayım.
Cumartesi, pazar hariç hafta içi gelirim.
O zaman haftaya salı akşamı gelip seni alıyorum.
Tamam.
Okey mi?
Tamam.
Söz. Tamam.
Bak söz ama bak delikanlı adam sözünün eridir.
O on bir arası yanındayım, tamam. on bir on bir buçuk arası gelip alıyorum seni.
Tamam. Tamam.
Tamam haftaya salı günü.
Tamam.
Salı akşamı.
Salı akşamı hatta. dokuz on arası buradayız.
Tamam.
Tamam.
Tamam abi.
Anlaştık bak haftaya salı akşam on. Reco.
Tamam abi.
Bak sözünü yeme gel bizde kal en azından bir duş alırsın evde seni tıraş edeyim.
Yok.
Hem yemek memek muhabbetine gir. Güzeldir oğlum ev ortamı iyidir. Benim evim senin evin. Değil mi? Gel seni seveyim. Tontiş. Bule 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 bule.
Ben gidiyorum abi. Hayırlı akşamlar.
Reco ayakkabı yok mu?
Ayakkabım var abi.
Ayakkabı var mı?
Var da ayakkabım şimdi. Sıcak ya.
Sen kaç numara giyiyorsun?
kırk iki.
Bizim evde benim kırk üçler sana olmaz mı?
Ha, evde var var çok var.
Olur mu olmaz mı? Ona göre getireyim.
Tam geldiğinde geldiğinde hallederiz.
Bilmiyorum ki abi.
Değil mi?
Hı hı.
Ben gidiyorum abi.
Tamam seni seviyorum. Kendine cici bak.
Allah'a emanet Reco.
Eyvallah. Abi yap.